Herkese merhaba. Bugün yine bir eğitim videosuyla yine karşınızdayım. Bugünkü videomuzda başlıktan da anladığınız üzere komparatör saatleri üzerine detaylı bir eğitim videosu çekmeye karar verdim. Ama öncelikle bildiğiniz gibi Velespitnet'in bir tane Instagram hesabı var. O Instagram hesabını takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda Velespitnet'in Facebook'ta Kendin Yap Atölyesi D I Y Workshop diye bir grubu var. O gruba da katılırsanız o grupta insanlar birbiriyle iletişim halinde kendi yaptıkları projeleri paylaşarak güzel bir komünite oluşturmaya karar verdik. Dolayısıyla oraya takip ederseniz beni çok sevindirirsiniz. Linklerini videonun açıklamalar kısmına zaten ekliyorum ben. Şimdi bugünkü konumuzda az önce de bahsettiğim gibi komparatör saatlerinin detaylıca incelenmesine değineceğim. Aslında komparatör saatlerinin pek çok çeşidi var. İşte dış çap komparatörü, iç çap komparatörü, kalınlık komparatörü, salgı komparatörü, boru komparatörü, vida komparatörü, e, portatif komparatör gibi pek çok komparatör çeşidi olmasına rağmen aslında hepsinin çalışma prensibi ve okuma mekaniği birbiriyle tamamen aynı. Esasında komparatör saatlerini birbirinden ayıran en önemli nokta okuma hassasiyeti olarak özetlenebilir. Çünkü bir binde bir hassasiyetle okuma yapan komparatörler var, bir de yüzde bir hassasiyetle okuma yapan komparatörler var. Tabii bu bahsettiğim komparatörler milimetrenin yüzde biri ve milimetrenin binde biri hassasiyetinde okuma yapan komparatörler. Bizim gibi hobi işleriyle uğraşan, çok aşırı mühendislik ve hassasiyet gerektirmeyen işlerde kullanılan komparatörler genellikle milimetrenin yüzde birini ölçen komparatörlerle yapılabiliyor. Şimdi bugünkü videomuzda ne yapacağız? Komparatör saati sehpaya nasıl monte edilir? Komparatör saatiyle salgı nasıl okunur? Komparatör saatiyle dış çap nasıl okunur gibi konulara detaylıca değineceğim. Zaten herhangi bir komparatör saatiniz varsa aşağı yukarı hepsinde dediğim gibi okuma mekaniği birebir aynı. Şimdi bu konulara girmeden önce komparatör saati nedir sorusuna bir cevap vermek gerekiyor. Komparatör saati esasında geometrik biçim farklılıklarının ölçülmesinde, mukayeseli ölçümlerin yapılmasında, küçük ölçü değişikliklerinin okunmasında kullanılan bir ölçü saati. Aslında komparatör saati tam olarak bir saat. Neden? Çünkü bir tane dış kadran ve bir tane küçük kadrandan teşkil oluyor. Dıştaki kadran bize milimetrik, mikrometrik ölçümleri yaptırırken alttaki küçük kadran ise bize milimetrik ölçümleri yaptırıyor. Şimdi burada sizin yaptığınız işe göre komparatör saatini seçerken e, binde bir hassasiyette olan bir ölçü aletini kullanacaksınız. Yüzde bir hassasiyette ölçüm yapan bir ölçü aletini kullanacaksınız. Buna karar, karar vermeniz gerekiyor. Genellikle bunun gibi, yani bizim kullandığımız genel maksatlı komparatör saatlerinde yüzde bir hassasiyet kullanılır ve burada görmüş olduğunuz iğne yaklaşık on on beş milimetre hareket eder.
Ancak binde bir hassasiyette ölçüm yapan komparatör saatlerinde burada görmüş olduğunuz iğne sadece bir milimetre, iki milimetre hareket ederek aslında ölçüm aralığını fazlasıyla küçültüyor. Ancak tabii bu tip komparatör saatleri az önce de belirttiğim gibi yüksek hassasiyetli ölçüm, yüksek hassasiyet gerektiren işlerde ölçüm yapmak için kullanılan komparatör saatleri oluyor. Birazdan bu komparatör saatini torna tezgahına bağlayacağız. Yüzey üzerinde ölçüm yapmayı göstereceğiz ama hepsinden önce bir komparatör saati sehpaya nasıl monte edilir kısmına size göstermek istiyorum. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi benim bir tane daha komparatör saatim ve bir tane daha manyetik ayağım var. İlk başta ayağı kutudan çıkarttık. Komparatör saatimizi de çıkartalım. Şimdi bu noktada komparatör saatlerini birbirinden ayıran bir fiziksel özellik var. O da kulaklı veya kulaksız olması. Benim gibi torna tezgahıyla, freze tezgahıyla vesaire gibi bu tip tezgahlarla çalışıyorsanız ve komparatör saatinizi sehpaya monte edeceksiniz. Bu şekilde kulaklı komparatör saatleri kullanmanız gerekiyor. Bir de bunun kulaksız olanları var. Arkası tamamen düz. Onun da kullanım alanı birazcık daha farklı. Burada görmüş olduğunuz bu ayak manyetik ayak denilen aslında piyasada satın alınabilecek en ucuz, en ucuz komparatör saati sehpalarından bir tanesi. Üzerindeki mandalı on konumuna getirdiğiniz zaman metal bir yüzey üzerine yapışarak, e, orada sabitleniyor. Yaklaşık metal yüzey üzerinde de altmış ila seksen kilo arasında bir güçle kendini tezgaha çektiği için sabitçe tezgahta durabiliyor. Böylece hassas okuma yapılabiliyor. Şimdi tabii bu dediğim gibi en ucuz montaj şekli. Aynı zamanda bunun kasnaklı olan modelleri olduğu gibi içten gergili ve egzantrik sıkıştırmalı modelleri de var. Bu da görmüş olduğunuz en basit yapı. İki tane kulakçıkla iki eksende komparatör saatinin pozisyonu, üç eksende komparatör saatinin pozisyonunu ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi dilerseniz gelin birazcık yaklaşalım buraya. Komparatör saati sehpaya nasıl monte ediliyormuş onu bir görelim. Az önce size bahsettiğim kulak bu. Bu kulaktan tezg-, sehpanın üzerine komparatör saati monte ediliyor. Burada görmüş olduğunuz bu ufak somunu açıp Bu şekilde yerine monte ediyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi bu kulakçığı çevirerek sıkıştırıyoruz iyice. Arkadaki iki tane kulakçığı çevirerek bu şekilde iki eksende komparatör saatini hareket ettirebildiğimiz gibi bu kulakçıkta dikey eksende komparatör saatini hareket ettiriyor. Komparatör saatimizi bağlamışken komparatör saati de şöyle birazcık daha yakından bakalım. Şimdi komparatör saatinin kısımlarına değinecek olursak burada az önce bahsettiğim dıştaki bize mikrometrik hassasiyeti okumamızı sağlayan kadran, içteki milimetrik hassasiyeti okumamızı sağlayan kadran burada gözüküyor. Komparatör saatinin üzerinde bu tarafta görmüş olduğunuz sıfır ile on milimetre buradaki iğnenin ne kadar hareket ettiğini gösteriyor. Sağ taraftaki sağ taraftaki sıfır nokta yüzde bir ise milimetrenin yüzde biri hassasiyetinde okuma yapabildiğimizi gösteren ölçü. Burada görmüş olduğunuz dış kadran yüz eşit parçaya bölünmüş bir kadran. Yani her iki çizgi arası yüzde birlik bir milimetrenin yüzde birine tekabül ediyor. Aynı zamanda komparatör saatin üzerinde görmüş olduğunuz buradaki bu kalem ölçüm yapmamızı sağlayan temas yüzeyi burası. Burada gördüğünüz komparatör saatinin ölçüm yapan ucu iğnesi. Buradaki iğnenin ucu aşırı sertleştirilmiş bir malzemeden ve parlatılmış bir malzemeden yapılarak ölçüm yapılacak yüzeye düzgünce temas etmesi sağlanıyor. Gördüğünüz gibi bir yay geri beslemeli. Yani bıraktığım zaman sürekli eski konumuna geri dönmeye çalışıyor. Bu da ne demek? Ölçüm yaparken sürekli malzemenin üzerine belli bir güçle yaklaşık sıfır virgül iki sıfır virgül üç Newton metre basınç uygulayarak doğru ölçüm yapmamızı sağlıyor. Bu komparatör saatlerindeki bu yay basıncı standarttır. Bütün komparatör saatlerinde aynı. Burada görmüş olduğunuz kadranı bu şekilde ölçüm yapacağımız yüzeye göre ayarlayıp sıfırlıyoruz. Buradaki küçük civata bu kadranın sabitlenmesinde kullanılıyor ki ölçüm yaparken kadran boş bir şekilde dönmesin diye. Aynı zamanda burada görmüş olduğunuz gibi tolerans tırnakları mevcut. Bu tolerans tırnakları yapacağınız işe göre toleransı ne kadarsa komparatör saatinde toleransı ayarlayarak Ölçümün uygun aralıkta olup olmadığını ölçmek için kullanılan tolerans tırnakları. Burada farklı bir komparatör saati görüyorsunuz. Bu komparatör saati bundan birazcık daha iyi, birazcık daha hassas ölçüm yapan ve kalibrasyon gerektirmeyen bir komparatör saati. Ancak komparatör saatlerinde de kumpaslarda olduğu gibi kalite arttıkça maalesef fiyatta korkunç değerlere çıkabiliyor. Burada görmüş olduğunuz bu komparatör saatini yüz yüz elli liraya temin edebiliyorken böyle bir komparatör saati yaklaşık üç yüz elli, dört yüz, beş yüz, altı yüz lira civarlarına kadar çıkabiliyor. Hatta daha hassas ölçüm yapan daha kaliteli komparatör saatleri çok daha yüksek fiyatlara satılıyor. Şimdi gelin dilerseniz komparatör saatimizi tezgaha bağlayalım ve orada bir salgı ölçümü yapalım. Şimdi torna tezgahımın üzerine bir tane iş bağladım. Komparatör saatimi de getirdim. Temiz ve düz bir yüzey üzerine sabitledim. Gördüğünüz gibi oynamıyor. Şimdi yavaş yavaş komparatör saatini işe yaklaştırıyorum. Şu anda komparatör saati tam iş parçasının ekseninden geçiyor ve komparatör saati malzemeye dik olarak konumlandırıldı. Artık burada salgı ölçümü yapabilirim. Şimdi tezgahtaki parçayı çevirdikçe gördüğünüz gibi aslında her ne kadar düz gözükse de parçanın ayna üzerinde salgı yaptığını görüyoruz. Şimdi küçük çekiç darbeleriyle buradaki salgıyı sıfırlayacağız. Bu parçayı tornalarken benim çok hassas davranmama gerek yok. Hassas bir yerde kullanılmayacak. Dolayısıyla bu parçayı tornalarken benim sıfır virgül sıfır sekiz veya sıfır virgül bir hassasiyetinde tornalama yapmış olmam yeterli. Üzerinden sadece toz kaldıracağım. Dolayısıyla şimdi bunu bu tezgaha göre sıfırlayalım. İlk başta en tepe noktasını görüyorum. Sonra en dip noktayı görüyorum. İkisinin ortasına getirdikten sonra sıfırlıyorum. Şimdi yavaş yavaş aynayı çevirdiğimde sıfır virgül bir milimetre ile sıfır virgül on beş milimetre arasında bir salgı olduğunu görüyorsunuz. En tepe noktasına getiriyorum.
Evet, gördüğünüz gibi tezgahın üzerinde parçanın ekseni fener milinin eksenine paralel hale geldi. Buradaki küçük oynamanın sebebi parça üzerindeki mikron ebadındaki küçük girintiler, çıkıntılar iğne onun, onların üzerinde hareket ettiği için bu şekilde titriyor. Ancak neredeyse sıfırlandı. Hatta şöyle bakalım, birazcık daha giderebilecek miyiz? Gördüğünüz gibi şu anda parça toleransı sıfır virgül sıfır iki milimetre. Dolayısıyla çok hassas tornalama yapabiliriz. Maksimum toleransın çok altında bir toleransa kadar parçayı salgısını engelleyebildim. Bu da ne demek oluyor? Aslında hassas çalışabilmek için gerçekten komparatör saatinin ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz. Hazır buradayken göstermek istediğim başka bir nokta. Yelkovan bir tur attığı zaman iğne yaklaşık bir milimetre içeri giriyor demek oluyor. Gördüğünüz gibi şurada da bir milimetreyi okuduk. Bir turu daha attırırsak gene otuza denk gelecek. Burası ikiye gelecek. Dolayısıyla gördüğünüz gibi ikiye geldi. Bir tur daha attırırsak üç. Şimdi gelin bu ölçüm yaptıktan sonra dilerseniz bir de plate üzerinde ölçüm yapmayı göstereyim. Şimdi burada iki tane taşlattığım benim parça var. Parçayı yerleştirdim. Burada kabaca şöyle bir tolerans ayarlayalım. Örneğin bizim yapacağımız ölçüm bu aralıkta olması gerekiyormuş parçanın diyelim. Burada komparatör saatini hareket ettiğiniz gibi parçayı da hareket ettirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu parçada hafif eğiklik var. Bir numaralı parçada. iki numaralı parça Gördüğünüz gibi daha düz. Burada görmüş olduğunuz örnekte geometrik farklılıkların, yüzey ölçümlerinin nasıl yapıldığını göstermeye çalıştım. Tabii ki böyle bir ölçüm yapabilmek için ya benim gibi düz olduğuna mutlak emin olduğunuz cam bir yüzey veya granit plate veya metal plate kullanmanız gerekiyor. Benim maalesef plate'im olmadığı için ben sekiz milimetrelik cam bir yüzey üzerinde ölçümleri yap-, yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi komparatör saati okumak, komparatör saatini anlamak aslında sanıldığı kadar, tahmin edildiği kadar zor değil. Çok basit birkaç tane ilkesi var. O ilkelere dikkat ettikten sonra komparatör saatini kolaylıkla okuyabiliyorsunuz. Özellikle hassas işçilik yapmak isteyenler, atıyorum buhar motoru olabilir, kendin yap torna tezgahı olabilir gibi hassas mekanizmalar, hassas makineler yapmak isteyenlerin vazgeçilmez ölçü aletlerinden bir tanesi komparatör saati. Tabii ki mikrometre ve tabii ki kumpas da bunlara dahil. Bu bir üçlü set olarak düşünülürse komparatör saatleri de bunların en önemlilerinden bir tanesi. Aklınıza takılan bir soru olursa yorumlardan sormayı ihmal etmeyin. Çünkü ben elimden geldiği kadar bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Bu da önemli bir konu. Atlamış olduğum birkaç nokta olabilir. Aklınıza takılan bir soru olursa onları da sorarsanız detaylıca cevap vermeye çalışacağım. Beni yine her zamanki gibi, e, sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olun. Aboneyseniz de abone ol kutucuğunun yanında küçük bir tane çan resmi bulunuyor. O çan resmine tıklayarak bu kanaldan gelen bildirimleri almak istiyorum derseniz beni çok, çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videoya kadar ne yapıyorsunuz? Yine her zamanki gibi kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Yakında yeni bir videoyla tekrar görüşmek üzere.